Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber P K X'de oynuyoruz ve buradaki Nimda devasa paketini açacağım. Şimdi
Kanka sen kahveyi seviyorsun değil mi? Ben de çayı seviyorum.
aynen. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi paramız geldi. altı yüz liramız var.
Sen video mu çekiyorsun? Aa, dedikodu vakti.
Aynen, dedikodu vakti gel. Çaylı kanka. <laughs> Şimdi ne alabilirim?
Dedikodu da kahveyle yapılıyor da ben çayı sevmiyorum.
Aga. Aa, Mirza oyun oynuyor la. Mirza, Mirza oyunda. Mirza da P K X'de oynuyor, biliyor musun?
Ne?
<laughs> Poyraz'ın cevap. Şimdi ilk önce ne alabiliyorum? Hacı Bekir lokum.
Çok gidiyorum. Çayım bitti.
Ya çayım bitti. Bana şimdi yüz seksen kanka, yüz seksen artı yüz seksen kaç ediyor la?
yüz seksen artı yüz seksen. Ha, e, üç yüz altmış.
Oğlum dur la. Aynen üç yüz altmış ediyor. Bunu alayım. Dur. Habibi Hemidi Hamud.
Ben de kahve yaparım.
seksen altı liraya kıydık Poyraz.
Sen kahve.
seksen altı lira gitti.
İlker. Şey, kahve yapacağım şimdi.
Kanka şu an üç yüz yetmiş yedi elmasım var ama gitti. <laughs> seksen altı lira gitti. Aga be. Ne emek vermiştim.
Ama sadece bu kahve istiyorum.
Şimdi gideceğim. Gideceğim. Kendime hayvanlar alacağım. İlk önce gideceğim, kendime umut ayıcığı alacağım. Umut ayıcığı dedim.
Bana blok al.
Beş dost yuvası yolla gelsin. Pahalı. Kanka. Arkadaşlar yüz üç lira bay bay. yüz üç liraya bay bay dedik. Poyraz sana blok alamayabilirim. İlk, ilk önce daha önemli şeylere bakmam lazım.
Alacağım. Blok sadece altı T L.
Oğlum ben beşli alıyorum.
Beşli mi kanka? Blok sadece şeyden çıkıyor.
Aga kaç liram kaldı la benim?
İlker, ben de kendime kahve yapıyorum. Kahve nasıl yapılıyor?
Ne, ne bileyim ben de.
Sen kahve içmiyor musun bir sürü? Bilmiyorum.
Kag- Aga beynim gitti şu an.
Kahve nasıl yapılır?
Ya oğlum ben işi anlayamadım. Kaç liram kaldı şimdi?
Vallahi ben bilmiyorum.
Kral gittim. Şimdi seksen altı lira. altı yüzden seksen altı çıkar. Ee, beş yüz yirmi dört. beş yüz yirmi dörtten yüz üç, yüz üç çıkar.
Ne olacak?
Şimdi yirmi dört çıktı. Lan beyin yan, beynim yandı artık, ne çıkarsa alacağım güzel. Şimdi gideceğim kendime altın inyo alacağım. Altın inyo golo biro fitistiko. iki yüz liraya gideceğim, yetmiş bin altın alacağım. iki yüz lira gitti, iki yüz yetmiş altı lira gitti hadi.
Artık bizim evde.
Aga şu an şu an bin üç yüz yirmi yedi elmasım var. yüz elli yedi bin altınım var. Şu an trilyoner olma challenge yapıyorum kısaca. Hadi şimdi sana blop alacağız. Kıyamadım. Canım arkadaşım.
İlker
Oğlum blop ucuzmuş lan. Aldım beş tane blop aldım. kırk bir lira gitti ama bir tanesini vereceğim. Laf edersen döverim ha.
iki tane versen.
Şimdi gideceğim kendime bir tane de uzaylı blop alacağım. Net çıksın diye. Param çok zaten. Elmasım çok. Araba alacağım. Araba alacağım. Elmasla araba alacağım.
Kanka ben kahveyi direkt yapıyorum o zaman. Şekersiz yapıyorum.
Aga şey ateşli şey.
Kanka közde Türk kanka közde mi yapayım yoksa normal mi yapayım?
Aga şimdi ben almakta biraz karar hatası.
Ne? Ne? Dur İlker ben közde mi yapayım kahveyi Türk mü yapayım?
Hii. Aga yüz on dört liram kalmış mıdır? Şu an dünyanın en güzel Lamborghini alıyorum araba olarak. Aha Lamborghini.
Oh.
Aga şunu aldım. Şunu. Bunu.
Oh. Oh.
Trilyoner olduk baba. Trilyoner olduk. Şu an şey trilyoneriyim yani, ne desem artık neyse ne işte. Kalan paramı da artık neye harcasam, ne kadar kalmıştır ki bilmiyorum. Hiçbir bildiğim yok. Dünyada şu an hiçbir şey bilmiyorum. Ama ben bunu mu almıştım? Lan bu ne? Şimdi kendime gideceğim, bunu alacağım. Lan ne oluyor? Süper pil almak istiyorum. Ana sanırım para az kaldı. yüz üç liram, yüz üç liradan az kaldı yani, olmadı çünkü.
Çık lan şuradan. İyi bir şeye benziyor da. Şu an P K X'de trilyoneri <laughs> oldum.
İlker güzel mi? Güzel kahve yapmış mı?
Bu ne?
Ha?
Şimdi bir daha. Gel gel gel.
İlker. İlker sana bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Güzel kahve olmuş mu bu?
Güzele benziyor.
Şekersiz yaptım. Bol köpüklü oldu. İlk kahve yapışım vallahi.
Ultra başlangıç paketine param yetiyor mu acaba? Devasa başlangıç paketi mi alsam? Ultra başkan, başlangıç paketi mi alsam? Hangisini alayım?
Bu da başlangıç paketi al.
Tamam tamam.
Mega.
Öyle bir bug'a girdim.
Bismillahirrahmanirrahim. İlk kahve deneyişim.
Aha, aha.
Üflenip mi içiyor kanka?
Ana robot alacağım lan. Bekle.
İlker kahve ilk önce üflenip mi içiliyor?
Vallahi abi bana hiçbir şey sorma. En ucuz robotu alacağım gidip gariban gibi. <laughs> Şimdi kesinleştirelim. yüz yirmi altı lirada yüz yirmi yüz otuz liradan az param kaldı sanırım. Yani öyle düşünüyorum.
doksan dokuz T L'den az.
Ne alayım?
Ben bence kankacığım hiçbir şey yapmasam öyle dursun para. Aa, Ekspra'da da varmış.
Aga atar atar gidere gider diyerek biraz daha şey alıyorum.
Ben salak.
Ee, elmas. Evet arkadaşlar bir el...
Sıcak lan bu. Kanka sen kahveyi nasıl içiyorsun?
Arkadaşlar çok saçma bir şey yaptım şu an. Gittim elli iki lira harcadım. otuz bin altın aldım. Bir yüz elli de elmas aldım. Biraz saçma oldu ama neyse sorgulamayacağım. <laughs> yirmi liraya bir şey şuradakini alacağım. Şu elli artı elli elmas. Evet arkadaşlar belli oldu. Az param kalmış. Baya baya az kalmış.
Çünkü sen malsın.
Değilim. Konuşma. Şimdi kendime ne alsam diye düşünüyorum. seksen altı lira. Şu güzelmiş. Dur bir bakayım yetiyor mu baham. Dur la. San san yuva Kıvami kankalar. O ye. yirmi beş yirmi altı liram var mıdır ki? Evet arkadaşlar şu an bitti. İlerleme kaybetmeyen için e-postanı kaydet. Ben ana yandık yapamadım. Artık kaldık mı bilmiyorum ne oldu. Neyse canın sağ olsun, çıkartma gel. İlk aracın o ye.
Her altın önemli. Oh yeah. Bir sürü var. Ne servet ama. Doğru. Doğru. Hep harçlı. Cep harçlığı pardon. Metalik yeşil. Oh yeah. Ceplerin elmas dolu. Oh yeah. Elmas ustası. Oh yeah. Kıymetlimiz. Oh yeah. Dur şimdi. Ablam şimdi. Lan benim arabam nerede?
İlker.
Bir...
İlker.
Efendim.
Altı üstü bir iki tane kahve yaptım. Allah razı olsun. Eline ayaklarına sağlık. İnşallah ileride karına da böyle yaparsın dediler. <laughs> Sırf kahve için. <laughs>
Kanka bir şey soracağım.
Bir tanecik kahve ya. İki tanecik kahve yaptım ya.
Kanka araba nereden geri yani buraya koyuluyor?
<laughs> Salak.
Nasıl koyuluyor bilmiyorum ki. Bilsem koyacağım. Dur kendime.
Salak bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Teşekkür ederim. Ben de bitirdim.
Şimdi gideceğim kendime güp güzel bir ev alacağım.
Salak.
Para var, para çok. Kendime büyük kalem alsam acaba?
Benim o kadar payam yok. O zaman ben seni kıskanırım ve ben seninle küserim.
Aga dört yüz bin lira mı bu, kırk bin lira mı? <laughs>
kırk.
Büyük kale. dört sıfır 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 sıfır.
dört yüz milyar T L.
Hı? Oğlum evler niye bu kadar pahalı? Ev alasım gelmiyor la. Bir tane tek odalı ev.
Senin aile al benimki gibi ya. Çok güzel o.
Oğlum o doksan bin lira.
O güzel işte.
Oğlum yüz seksen yedi bin param var.
Kanka boş ver. Onu al. Diğer kanal kalanlarıyla da istediğin şey yap valla. İstersen alkol iç.
Bana ne ya? Oğlum inadı atar atar gidere gider diyerek gideceğim kendime. X'de stadyum deniz kabuğu evimi alayım, X'de stadyum evimi alayım.
X'de stadyum evi. <laughs> Stadyum.
Hangisi daha güzel?
Bahçe stadyumu varsa onu tercih ederiz.
Bak kanka dur, ikisini de göstereyim, seç birini. Bekle.
Bence stadyum.
Bekle kanka. Lan kendimi gösteriyorum.
Salak.
Hani bak bu değil şu. Mu şu mu hangisi? Hangisi?
Deniz kabuğu. Deniz kabuğu.
Tamam. Aga gitti yedi yüz yedi yüz elmas, altı yüz elmas gitti.
Salak. altı yüz elmas mıydı o?
altı yüz elmas verdim ha. Hayvan gibi bir sürü şey verdi. En sonunda evi verdin artık abi. Bir ev satın al. Bravo. on level yap artık beni. Gıcık. Gıcık. He on seviye oldum sonunda.
Ben hala
dört elmas ve amanın çok bir şey yaş. yirmi parça mı? O neye yaradı ki? yedi yüz seksen bir elmasım var. Bayağı fazla hala yani. Ve ooo Poyraz!
kızım giyinme
Evime gelmen lazım. Hemen P K X D'ye gir. Ziyaret et beni.
gel. Bir dakika, bir dakika.
Oha lan heykel gibi oldu. <laughs>
Kanka vallahi ben yarın bir para vereceğim. Aklın şaşır. Ben kendi paramdan almayacağım bu arada. Babişkom her şeyi karşılar.
Şanslısın. Benimki karşılamaz. Benim babam karşı öyle şeylere ya. Şimdi gideceğim kendime neler alacağım. İlk iki ayaklı gabibara alacağım. Sonra gideceğim.
Bakayım ya evine ben
Sonra gideceğim Volt Pegasus'u alacağım.
Aa kanka herkes senin evine giriyor.
Nasıl? Ben körüm, ben görmedim.
Az önce
Sonra aa kanka bütün paramı harcadım. yirmi üç bin param kaldı da inanılmaz güzel petler aldım. Bak çok güzel. Gelsinler evime gelsinler evim. Geldin mi sen? Işınlandın mı?
Işınlandım, kendi evimdeyim.
Oha lan evim çok güzel. Oğlum acilen gelmen lazım. Lan çüş. Bu kadar beklemiyordum lan. Oha. Şaka yapıyor.
Sen ona altı yüz para verdin.
Ama aga çok güzel lan.
Nasıl?
Lan popcorn git defol git. Bak bak. Şu evim. Bak çık yukarı kata çık. Kral yukarı kata çık.
Ebesinin amı.
Çık. Nasıl?
Küfür edesim geldi şu an.
Nasıl? Nasıl?
Oo! Oo! Oo!
<laughs> Bir sürü odası var oğlum. Krallık lan bu.
Lan kanka bana bunu ver.
Aga. doksan gün tatil.
Kanka bu evi düzenlemesi bir yıl sürer.
Harbi bu arada çok büyük. Ama duvarları çok tatlı ve güzel değil mi? Böyle balıklar yüzüyor.
Kanka bunu değiştirebiliyorsun bu arada.
Nasıl?
Bu duvarları değiştirebiliyorsun çok kolay.
Ben değiştirmek istemiyorum canım, haberin olsun. Hadi evin dış görüntüsü de çok güzel değil mi?
Kanka evin dış görüntüsünde üç kat var, ev sekiz katlı.
Yo kanka, bir, iki, <laughs> üç, dört, beş, altı, altı kat var.
Kanka evin dış görünüşü iki üç katlı.
Aa, bağlantı kesildi. Connect your problem lan, problemine.
Evet kanka. Her şey para değil ki.
Ne?
Her şey para değil ki. Önemli olan sağlık.
<laughs> Paha, paha ver bana. Bana paha versen ben şu an hayatı yaşıyordum.
Gideceğim kendime. Kanka bu arada benim evim küçük olduğu için seksen beş milyon tane eşya var bir de.
Oğlum ben bütün paramı şeylere, eve falan harcadım. Ne yapacağım ki? <laughs>
Kanka vallahi ben eve az para verdim. İçine gel bir benim evim.
Oğlum senin evin doksan bin para, yavaş ol. doksan bin altın inmiyor.
Üç odalı olmasına rağmen ben çok iyi eşyalar. Gelsene kanka bir benim evime.
Aga şimdi bir tane dur. Şimdi buraya uzaylı dost yuvası mı koysam yoksa e, ilk bir sevinler.
Nerede dost
Bunu kuluçkaya yatıracağım bu yerine. Şimdi burada reklam.
Kanka işte.
Aga ben niye reklam izliyorum ki la?
Vallahi bizde iş kolay.
Bir, bir, aga bir sürü elmasım var, gidiyorum reklamla açmaya çalışıyorum. Ben sorunluyum sanırım.
Kanka benim evime gel.
Da açılmadı, çık gir yaptım. La. Hii, yapma la, video gitti, dur. He burada. Ana la sorun bendeymiş, ben beyinsiz gibi bir şey yaptım. La yana kaymış ya. Görmedim, yana kaymış. Şu an yakında açacağım bütün videoların fotoğrafı gözüktü.
Dırı dırı tıt, dırı dırı tıt.
Kanka önceden belirliyor musun sen?
Aynen.
Kanka ilk videoyu çek, ondan sonra yap, daha kolay oluyor. Videoyu altı gün sonra at kankacığım, daha kolay oluyor. Ben bir sürü video çekmem. Arada sırada artık çerez olarak Minecraft alacağız. Yoksa tadı geçer artık.
Aynen arkadaşlar, Minecraft sıktı artık.
Size de sıktı, bizi de sıktı. Eskiden de P K X D bizi sıkıyordu. Minecraft'ta başlamıştık. O zaman Roblox vardı.
Oğlum bir yüklenemedin. Ne olur açıl artık. Allahümme salli ala seyyidina. Açıl. Açıl.
İlker, ben limona gözlük giydireceğim.
He ah giydireceğim. He he he.
Param var. Hayırdır? Sana...
Hadi ol artık ya. Dönme şöyle iki saat. Arkadaşlar şu olsun, ben geleceğim. Ve sonunda oldu. Bismillahirrahmanirrahim.
Allah!
Ah yes! What flycı? Yes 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 yes.
Blok, blokumu alayım.
Aga blob çıkaramadım da ya gel. Gel bir şunun dondikliğini. Şpitakçaslana. Gel bir bak bak.
Önüne çıkarttım.
Watchful ayıcığı çıkarttım. Watchful. <laughs>
Onu bana vereceksin.
Hayır, ben sana blob vereceğim. Blob yumurtası da var. Bir sürü yumurta aldım.
Kanka blob yumurtasıyla bana ayıcık, ayıcık ve blob versen bana.
Ayıcık veremem. Sende ayıcık yoktu. Ayıcık veremem. Kusuruma bakma kardeşim.
Kendim dermişti. Kanka nereden alıyor bunlar?
Oğlum parayla aldım ben bunları.
Oyun parasıyla mı?
Yo kanka. Ben bunlar seksen bir lira falan aldım.
Kendi paramı diyorsun. Annenin kartını tabletine geçirdin değil mi?
Yok. Kanka canım. Öyle bir şey ya. O kadar eşek oğlu eşek değilim, merak etme.
Şimdi bir sürü hayvanım var.
Kanka biraz... Kanka senin evine bir sürü para gidecek.
Aa, burada limon varmış antrenmanda, haberim yok. Lan niye devam ettirdim?
Kanka.
Git ya. Allah Allah. What is this gülüm?
Gülüm.
What is this?
İlker. İlker.
Sadık dost seç.
Ben mi Elif mi?
Bak deme, deme, deme Poyraz.
İlker ben mi Elif mi?
Döverim seni. Evet, geliştir.
Ben mi Alperen mi?
Sen de sus artık, deme öyle bak. Poyraz, gel ayıcıgıma bak, ayıcıgıma.
Ben mi? Birçok. Sen bana gel. Hayırdır ben niye sana geliyorum kardeş?
Vay, sen bana gel, bir kere sen bana gel be. Ne olur.
O ben sana geliyorum. Sen bana gel bir kere aslında.
Aa, babam geldi kanka, ben bir durduruyorum kaç günden sonra.
Bana sadece oturuyorum lan böyle baba diye gitmene gerek yok. <laughs> Aynısını çünkü ben yapıyorum. <laughs> Ben de kanka.
Artık kocaman bir artık kocaman bir ayıcığım var. Bak.
Göster.
Bak burada. Bak.
Kanka onun adını Dedişko koysana, o senin dedişkon çünkü senden büyük o.
<laughs> Ya sen var ya sen. Ne kadar dındık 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 bir şeysin.
Oha! Adam da onun büyüğü var.
Oğlum onları üç, üçünü de birleştirmiş onlar.
Kanka adam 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 seni seni şu an sövüyor.
Şimdi iki ayaklı kapibaram. İki ayaklı kapibaramı kaybetmiştim ama geri aldım. Unutmadım. Kapibaramı. Kesinlikle unutmadım. Volt Pegasus'umu da kaybetmiştim. Onu da geri aldım. Onu da unutmadım. Devam ettir. Buna da ver on beşi. Geliştir. Anka kuşum <laughs> yoktu. Şey, şimdi buraya da koyacağız. Şimdi uzaylı dost yuvası koyalım. Yatır kuluçkaya. Ablam şunu kuluçkaya yatırır mısın? Tamam aç. Çok pahalı ya. İyi bir sürü elmas gitti. Çıldıracağım. Ne geldi? Bu ne la? <laughs> Gel Poyraz. Gel takas isteğimi kabul et.
Ben de takassaydım da.
Lan gel artık.
Bana biraz bula buna. Kanka ben sana üçüncü seviye istemiştim.
üç seviye onu bir zahmet kendin yap. Ona elmas harcayamam. Sana şimdi üç seviye vereceğim. Hep bir seviye vereceğim. Al şu blobu başına çal. Hadi görüşürüz. Tamam.
Bana bir tane daha hiçbir şeyim yok.
Veremem, kusuruma bakma. Kabul et.
Versem ne olur?
Olmaz. Kabul et.
Ya,
Lan kap.
Öf.
Tövbe bir. Adil olun, kesinlikle adil olmayan. Lan bana yaygın hayvan veriyor. Gittim ona efsanevi ver. Aa.
Lan blok gene sende.
Aga bende iki tane var.
Aa, bana niye?
Yat artık şu kuluçkaya. Ne pis bir yumur. Allah'ım söze gel. Yat lan. En sonu. Niye hiçbir şey değişmedi? Bana kazık atıyorlar.
Kanka?
Evet arkadaşlar, bu videonun burada sonuna geliyoruz. Öbür bölümde bu yapıyor.